Hayır, manipüle altında değilsin zaten. Söyler misin?
Kanka şutmuş, çok iyi birisini bulmuş. Helal olsun. İstanbul ve İzmit'te arayışlarda olan bir erkek evladı olarak bence iyi bir seçenekti.
Aha.
Hayırlı olsun. Ya siktir git.
Ya Allah için ya, bunu deme ya.
Allah amına koyayım. Lan şu kamerayı tut, şu kamerayı. Tamam, sapsarı çıkıyor lan bu.
Ama cümle doğru evriliyor.
Gözüme baka baka kancıkça vurma.
Bak diyor ki arayışta olan birisi olarak en iyi seçenekti diyor. Bu gayet açık bir cümle.
Mi ellemem lazım?
Geğiririm vallahi suratına geğiririm.
Elli mi al al.
Ya.
Siktir git çakarım ağzına.
Elli mi daha nesi?
Benim ağzıma çekecek ha.
Buradan Enes kardeşime selamlar. Allah sabır versin. Bununla uğraşmak biraz zor ama.
Sen çok iyisin çünkü.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Ya Mina'nı, Mina'ya bakmayın.
Burnum niye gösteriyor lan beni?
Şey, Eda'yı bir hafta idare edip bırakabilirsin. Sana hak veriyorum bu konuda.
Tetris mi lan bu kız?
Evet ya gerizekalı, bu denemek için yazıyor ya.
Deneme sürümü öyle düşün.
Şimdi kes sesini otizmli salak.
Ne diyeceğim abi, manyak mısın? Direkt sevgili olalım mı diyeceğim? Manyak mısın oğlum?
Eda bir aydır dile- dileniyorsun. Adını haykırıyorsun.
Tamam da denemek istiyorum hani.
Adını dağlara yazdım <laughs> yar.
Oluyor muyuz, olmuyor muyuz? Direkt sevgili niye olayım? Olmadık.
Şair mi demiş, sen ona aşıksın.
Aa bak saçında kızıl var.
Daha takipleşmiyoruz bile.
Neyse kapat şimdi bir. Kapat şimdi videoyu.
Tamam, kapadım.
Sağ ayağını alıyorsun, tamam mı? Bak. Sen ben de yapacağım. Sen kendini gel. Bak bana. Bak bana. Bak bir dakika. Bak. Sağ ayağımı alıyorum ya. İttirdim ya. Kendimi öne doğru eğiyorum. Bak şu.
Çakılsana bir tane videoda yok.
Çarpıp yürü, bacaklarını çarpıp yap.
Evet Eda. Bak şöyle dur. Düz dur. Bak.
Sen var ya kendini bir
Bak.
Bak amına koyayım ya. Videoyu alıyor musun?
Zekalı. Kalk kalk hadi.
Allah'ım. Şu an oraya tutun. Oraya tutun kendi kalkamıyor.
Amına koyayım ben.
Gel gel.
Eda bak. Eda. Eda. Bak ayağın böyle, ayağın düz ya. Dizlerini içeri doğru ittir.
Bak.
Kapanmış.
Sen büyüdüğünde bize şov mu yapıyorsun? Egemen sen.
Abi.
Orada.
Öğreteceğim diyordun. Efe tut şunu. Tutma.
Burası yokuş.
Ne alaka ya? Al bakayım be.
Kapatsana bir videoyu ya.
Al bakayım be. Bakayım be.
Efe! Düşüyordum. Aldın Instagram'ı. Egemen nerede? Önde.
Ben halli böyle eve kadar giderim amına.
O beni prenses peri sanıyor.
Bana doğru gel. Gel. Tutunmak yok.
Ben de Instagram'a atacağım sana. Ha?
Benden iyi kayıyorsun.
Evet.
Karıları
Hayır.
Bak bana. Bak.
Yardım lazım mı? Bir dakika geleyim. Gel. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bu kadar nasıl güzelsiniz? Vallahi ben de bilmiyorum. Arkadaş da öğrenemedi. Bak arkadaş ediniyorum.
Merhaba.
Gel karı temizliği gel. Hayır. Hayır. Hayır.
Vay be, Mine bile çözdü, ben çözemedim.
Ben biliyordum ki. Eda'nın nere?
Eda dengesi yok.
Ay yeter yeter be. Bak.
Ya dur elimde.
Yes, elim çok acıdı. Ya, ya şey yapamıyorum.
Abi orada bak burası yüksek.
Evet, o yokuş varmış orada.
Teyze ayağım kaydı, gerizekalı.
Kankam ya şu kızın Instagram'ını alacaktım.